Müşterilerimin bana güvenmesini istiyorum.
Tamam.
Bunu nasıl sağlayabilirim?
Güvenin ilk şartı şeffaflıktır. İnsanlar diyalog kurdukları zaman müşteri olarak da olsa, satıcı olarak da olsa şeffaflığı görmek istiyorlar. Hangi masaya oturduklarını, nerede ne yapacaklarını, hangi hizmetin veya hangi malın karşılığında ne bedel ödeyeceklerini, ücretinin ne olacağını bilmek istiyorlar. Bu da haklarıdır. Bu politikamız açıklık olsun. Özellikle ürünümüzün tanıtımında yalan bilgilerden uzak duralım. Ücret politikamız standart olsun. İnsanlara sürpriz bir ücret, sürpriz bir masraf çıkarmayalım. Ekstradan bir kargo masrafı mesela. Sinek küçüktür ama diye başlayan atasözlerimiz var. Şeffaf olalım, açık olalım. Ürünümüz budur, gayet nettir. Hizmetimiz budur, ücreti budur, katlanacağınız toplam maliyet budur. Müşterimiz de bunu görerek ve bilerek alıyorsa, hiçbir sürprizle de karşılaşmıyorsa bu güvenin temelini oluşturacaktır. Ticari ilişkimizin güven üzerine kurulu olması için bu temele ihtiyacımız var.